Kaybolur hayatın tarifsiz ahengi. Zaman bir tablodur, düşer duvarlardan. Düşüncemi aşan gizli bir mimari, yükselir sonsuzluk manzaralarından. Yaslasam başımı hatıralarıma, bir şah damar gibi vuruyor hayaller. Vuslat bilemem ki hangi rüyalarda, ayrılıktan şimdi üşür durur eller. Yaslasam başımı hatıralarıma, bir şah damar gibi vuruyor hayaller. Vuslat bilemem ki hangi rüyalarda, ayrılıktan şimdi üşür durur eller.
Şairin seslendiği gibi yağmur, seni bekleyen bir taş da ben olsaydım, okşadığın bir baş da ben olsaydım diyor ya şair Efendimiz için. Evet, bugün Efendimizin doğum günü, bugün kutlu doğum günü, bugün Mevlüt Kandili. Rabbim Mevlüt Kandili'nde bizleri inşallah Bilal-i Habeşi radıyallahu anh su kuyusunu açmayı nasip eyledi. Rabbime sonsuz şükürler olsun. Şu anda Tanzanya'dayız, Morogoro'dayız. Mevlüt Kandili'ndeyiz. Sizlerden gelen hayırları, emanetleri, emanet sahiplerine iletiyoruz inşallah. Buradan tüm Türkiye'ye Esselamu Aleyküm. Sizlerin emanetlerini emanet sahiplerine getirdik. Bu güzel günde, bu Mevlüt Kandili'nde getirdik inşallah. Rabbim bizlere nasip etti. Buna binlerce şükürler ediyoruz. Hayırseverlerimize de binlerce dua ediyoruz. İnşallah sizlerin sayesinde bu güzel insanlar, bu güzel kişiler artık susuz kalmayacaklar. Kilometrelerce su aramak zorunda kalmayacaklar. Bu çocuklar derslerini bırakıp su peşinde koşmayacaklar. Neredeyse evlerin önünde, mahallelerin ortasında bir su kuyusu var artık. Rabbim her birinizden birer birer razı olsun. Siz 5000 kilometre öteye kardeşlerinizi düşünerek su kuyusu gönderiyorsunuz. Sular ihsan ediyorsunuz. Rabbim de sizlere ihsanda, sınırsız ihsanda bulunsun. Sınırsız sağlıkta bulunsun. Sınırsız Hazinelerini açsın inşallah. Rabbim sizleri görünür görünmez bütün kazalardan, belalardan korusun inşallah. Onlar burada su içtikçe, temizlendikçe Rabbim de sizleri bağışlasın, sizleri temizlesin inşallah. Ben sözü daha fazla uzatmadan inşallah Bilal-i Habeşi radıyallahu anh su kuyumuzu inşallah açıyorum.
Bahiradan süzülen bir yaşta ben olsaydım, okşadığın bir parça kumaşta ben olsaydım. Yağmur, yağmur. Senin için görülen bir düşte ben olsaydım, yeryüzünde seni bir görmüş de ben olsaydım, senin için gör.
سبحانك يا الله، تعاليت يا رحمن، أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا رحيم، تعاليت يا كريم، أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا حميد، تعاليت يا حكيم، أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا مجيد، تعاليت يا ملك، أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا قدوس، تعاليت يا سلام، أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا مؤمن، تعاليت يا مهيمن، أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا عزيز، تعاليت يا جبار، أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا متكبر، تعاليت يا خالق، أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا أول، تعاليت يا آخر، أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا ظاهر، تعاليت يا باطن، أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا باري، تعاليت يا مصور، أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا تواب، تعاليت يا وهاب، أجرنا من النار.